Denize sadece 650 metre uzaklıkta 305 metrekare arsa üzerine kurulmuş 3+1 tam müstakil havuzlu otoparklı çift girişli bir villayla karşınızdayız. Açık mutfak salon, zemin katta bir adet yatak odası var. Güzelce büyük bir havuzumuz burada var. Fazlasıyla güneşlenebileceğiniz bir alanınız da burada var. Gerçekten çok güzel. Tahmin ediyorum ki şu andaki seramiklerin üzerinde fazlasıyla bir toz var. Ama seramiğin renginden ve modelinden dolayı toz, kir, pislik falan bunlar gözükmüyor. Bu da bu evde yaşayacak olanlar için güzel bir avantajdır. Çünkü sürekli burayı yıkamak zorunda kalmazlar. Şimdi diyeceksiniz ki Serkan Bey anlattınız, anlattınız, ballandırdınız. Peki buranın fiyatı nedir? Buranın fiyatı 13 milyon TL. Bakın buranın fiyatı 13 milyon TL. Kaba taslak bir hesap yapıyorum. Şu anda böyle bir villayı mal etmeye çalışsanız ortalama proje masrafları, görünmeyen giderler falan 5,5 milyon. Aynı şekilde buranın şu anda arsasını almak isteniz 5-5,5 milyon bandında da buranın arsası var. Eder size 11 milyon. Bu 11 milyon şu anki hesap üzerine. Bir de görünmeyen maliyetler falan biraz daha üstüne çıkabilir. 11 milyon. Biz istiyoruz 13 milyon TL. Daha pazarlık payımız da var. Pazarlıktan sonra gerçekten burası maliyetinin bir tık üstüne satılmış olacak. Yan tarafta güzel bir peyzaj alanımız var. Dilerseniz burayı tekrardan yeşillendirebilirsiniz veya farklı bir uygulama da buraya yapabilirsiniz. Çelik kapımız hemen bu tarafta. Geldi bahçeyle uğraştınız. Ön tarafta da güzel bahçe alanımız var. Artık buraya domates, biber falan bir şey ektiniz veya hiç mıcır taş attınız, bir şekilde kapattınız. Diğer tarafta da bahçemiz var. Üç tarafımız da bahçe. Uğraştınız. Uğraştıktan sonra evin içerisine giremiyorsunuz. Çünkü hanımınız pimpirikli, ayağın çamur, üstün pis falan diyor. Hemen giriyorsunuz burada güzelce bir duşunuzu alıyorsunuz, temizleniyorsunuz. Ondan sonra rahatlıkla evinize giriyorsunuz. Karnınız da size kızmıyor. Bir adet yaya girişimiz orada var. Bir adet otopark girişimiz burada var. Aracınızı getirdiniz, buraya koydunuz. Buranın iskanı falan vesaire bütün hepsi alınmış. Herhangi bir evraktan eksiği yoktur. Dilerseniz bu şekilde de üstünü kapattığınız zaman kapalı otopark olarak burayı da kullanabilirsiniz. Karşısı ne? Karşısı Didim'e gelip fotoğraf çekilebilecek yerlerden birisi olan çilek tarlası. Burayı bütün herkes Akköy'de veya Akyeniköy'de zannediyor ama aslında burası hemen bu villanın önünde, yani Hisar Mahallesi'nde. Hisar Mahallesi'nin Sağtur mevkiinde. Hisar Mahallesi çok büyük mahalle olduğu için Sağtur mevkiinde diyeyim. Bu videoyu izleyen sadece çilek merakı olan kişiler de gelip hemen karşı tarafta çileklerini de yiyebilirler. Öyle bir güzelliği de var. Onun dışında kameraman gel içeriye. Küçük bir holümüz var. Hol o kadar büyük değil. Ona da söyleyelim. Küçük bir holde şuradan güzel bir ayakkabılık yapmışlar. Aşağıya ayakkabılık, yukarıya kıyafetlerinizi asabileceğiniz bir alanınız var. Burada zemin katı yatak odası olduğu için burada bir de duşumuz var. Duşa kabin yapmamışlar buraya. Dilerseniz yarım bir camla burayı da kapattırabilirsiniz. Bu tarz ufak tefek gördüğünüz detayları gözünüzde büyütmeyin. Pazarlık esnasında müteahhite bunları yaptırabilirsiniz. Sizin bugün inşaat burayı aldıktan sonra ufak tefek eleman çağırmalarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden müteahhitle beraber çalışmanız veya bizim üzerimizden bu işi yürümeniz daha mantıklı olacaktır sizin için. Otomatik panjurlarımız var.
Bu şekilde gösterelim. Bakın böyle tek tuşla kapanıp tekrardan tek tuşla açılır. Bunların 2 yıl takan firma 10 yılda motor garantisi ana firma üzerinden vardır. Zemin kattaki zaten yatak odasını gördünüz. Ortalama 11-12 metre büyüklüğünde bir yatak odası burada var. Gel. Gel Bobby'min gel. Gel Bremen. Gel iki gözümün çiçeği gel. Çok güzel değil mi? Gerçekten çok güzel. Normalde ben salonun içerisinde merdiveni hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Ama böyle bir güzellik, böyle bir görsel kazanıldığı zaman güzel yani. İyi ki olmuş dedirtiyorlar yani insana. Burada L1 mutfağımız var. Tipik bir müteahhit vakası. Neydi? Evim Şahane. Değil mi? Evim Şahane vardı. Orada böyle değişik değişik şeyler yapıyorlardı. Keşke bu mavi buraya koymasalarmış. Ama çok kötü değil. Burada bir şey var. Bu LED'in bağlantısı burada. Direkt LED'i değiştirebiliyorsunuz. Motor yine kalsın. LED'i değiştirip gün ışığı, yani merdivenlerde olan ışıkla aynı ışığı veya beyaz bir ışık takabilirsiniz. Güzel bir ahşap detaylı, güzel bir lavabomuz, L lavabomuz burada var. Bulaşık makinesinin yeri, fırının yeri, ocağın yeri, set üstü ocağın yeri, buzdolabının yeri falan vesaire vesaire var. Salon çok güzel. Gerçekten salonun büyüklüğü çok fazla. Bizim lazer metremiz arabada kaldı değil mi? Ne diyebiliriz buraya? Buraya ne diyebiliriz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9,5. 9,5 çarpı 60 deyin. Bak 9,5 ya 9 çarpı 60 deyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı da 120 deyin. Buranın metrekaresini bulmuş olursunuz. Öyle söyleyeyim size. Zaten televizyon görüldüğü üzere buraya gelecek. Televizyon buraya gelecek. Buraya komple bir ünite de yaptırabilirsiniz. Didim'de bu işi yapan güzel marangozlar falan var. Kameraman canım sıkıldı. Nereye gidiyorsun? Unuttum. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kameraman kaçıyor diyor. Zor yakaladık. Gel kameraman. Merdivenden yukarı doğru çıkalım. Bazen beni şaşırtıyorsun ha. Elinde kamera olduğunu unutuyorsun, çıkıyorsun gidiyorsun gezmeye. Gülme gülme, gel buraya gülme. Gel. Ebeveyn banyolu yatak odasından başlayalım. Bakın bu yatak odası büyük. Diğer yatak odası da büyük. Bir tane ufak yatak odası var. Orası da genç odası olarak kullanabilirsiniz. Bir tane ebeveyn banyo yatak odamız burada var. Kat kaloriferlerinin komple tesisatları falan çekili. Yarın öbür gün olduğunda ısı pompası veya doğalgaz geldiği zaman bunları aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada küçük bir balkonu var. Bu balkon da zorunlu balkon. Yani şöyle zorunlu balkon. İç kullanılan metrekarenin %15'i kadar balkon kullanma zorunluluğunuz vardı en sonki imar çalışmasında. Şu an hala hazırda öyle mi onu bilmiyorum. LED tavan spot çalışmaları falan çok güzel. Buraya bir oluk sistemi yapılmış, o da çok güzel. Burada bir otomatik. Ne otomatiği ya? Burada bir ortak kullanım WC banyomuz var. Banyo büyük. Banyo büyük, gerçekten güzel.
Ya bak bu seramik güzel. Bu seramik kötü değil. Bu güzel bir fayans temizleyiciyle burası temizlendiği zaman seramik çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama Didim'in suyu kireçli. Maalesef Didim'in suyu kireçli. Çok fazla bir zımbırtısı kalmıyor bak. Gördün mü, kapandı, açıldı. Isıtmalı. Oldu da hemen duştan çıktınız. Burada buhar var. Isıtmaya basıyorsunuz. İçinde rezidans var bunun. Rezidans hemen buraya ısıtıyor. Üstündeki buhar da buradan gidiyor. Burada da makyaj gözü var zaten. Yakından bakıyorsunuz. Kaşınıza falan filan. Evet, biraz videolarda dersimizi çalışıyoruz. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı var. Burada Hilton lavabo takımı. Aşağı tarafında hemen çamaşır makinesini koyabileceğiniz bir alan. Onun dışında genç odasına doğru geçiş yapalım. Gel kameraman. Burada güzel bir genç odası var. Siz şu anda göremiyorsunuz. Prizlerden göreceğiniz üzere yatak başlığı buraya gelecek. Dolap buraya gelecek. Televizyon da bu tarafa gelecek şekilde dizayn edilmiş. Biz gelecek diyoruz diye buraya gelsin değil. O şekilde dizayn edilmiş diyebilirim. Onun dışında geldik. Geldik bir diğer yatak odasına. Yani güneydoğu cephedeki yatak odasına geldik. Buraya 6 kapaklı, 8 kapaklı bir dolabınızı koyabilirsiniz. Giyinme dolabınızı rahatlıkla. Buraya rahatlıkla bir yatağınızı koyabilirsiniz. Buranın büyüklüğü de ortalama tahmin ediyorum ki 17-18 metrekare. Belki daha fazla da olabilir. Bir yatak odasının burada büyüklüğü var. Burada led çalışması yapılmamış. Sadece ters tavan ve spot çalışması burada yapılmış. Şuradaki balkonu da gösterelim. Tekrar da merdiven boşluğunda bitirelim istersen videoyu. Dakika kaçtayız? Ne yapıyorsun Zafer'im, iyisin? Burada güzel balkon var. Gerçekten 1, 2, 3 tane atmış buradan böyle. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de 120 hesaplarsanız bu balkonda metrekaresi çıkar. Havuz çok güzel. Hemen ön tarafınız yol. Ama şu anda belediye hala hazırda bu yolları yapmadı. Bu yollar yarın öbür gün yapılıp parkeye çevrildiği zaman bu hemen ön tarafınız yol. Videoya başladığımız yer değil de direkt karşı tarafı. Yani o arka çelik kapının olduğu taraf, orası da yol. Çift tarafınız yol, çift cepheniz var. İstediğiniz taraftan gelebilirsiniz. Gel kameraman burada bitirelim veya aşağı salondan bitirelim. 13 milyon TL buranın fiyatı. 13 milyon TL buranın fiyatı. Burada pazarlığımız var. Müteahhit firma gerçekten çok böyle yemeği yiyilir, çayı çorbası içilir. Güzel bir abimiz. Sevecendir. Pazarlıkta çok fazla üzeceğini zannetmiyorum. Ki inşallah olur da pazarlığa geldiğiniz zaman bizde de haber verirsiniz. Dersiniz ki böyle böyle biz ciddi bir alıcıyız. Biz de ona bir tane kelepir arsa bulduk mu burayı daha da uyguna verir. Bu da bizim işin raconlarından bir tanesi. Müteahhite uygun bir yer verdin mi buradan düşündüğü 100 lira 200 liranın arkasına düşmüyor. Güzel pazarlık da yapıyor. Biz size bu konuda yardımcı da oluruz. Elimizde çünkü güzel arsalarımız var. Oradan ona yardımcı oluruz. Sonra size de yardımcı oluruz. İki taraftan da kazanırız. Güzel para kazanırız. Güzel yani. Dediğim gibi 13 milyon TL buranın fiyatı. 305 metrekare arsa üzerine kurulu. Tam müstakil havuzlu otoparklı. Açık mutfak salon. Zemin katta bir adet yatak odası 3+1.
Ortak kullanım WC banyomuz var, ebeveyn banyomuz var. 305 metrekare arsa denize 650, 650, 700 diyeyim ben maksimum. 700 metre de buradan denize uzaklığımız var. Mavişehir ortalama 1,5 kilometre. Buradan Altınkum sahile ise Altınkum sahile yüzülebilir sahile 3. koya marinaya ise buradan 5 yok 6 veya 7 kilometre uzaklığı da buradan var. Onları da söyleyelim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın.